Matın başına gel. Ayaklar kalça genişliğinde açık. Ne ayakların yere güçlü itsin. Omuzlarını bastır biraz aşağıya. Başın tepesiyle uza. Kuyruk sokunu birazcık kendine doğru çek. Alt karın kaslarını aktifleştir. Nefes al, parmak uçlarından uza gökyüzüne. Nefes ver, avuçlar yere dönsün. Tekrar al nefes, uza. Ver nefes, avuçlar yere dönsün. Son kez al nefes, uza. Ver nefes, avuçlar yere dönsün. Ve nefes al, gökyüzüne uza, baş geriye, omurga biraz geriye katlansın. Nefes ver, ayakta kapan bacaklara. Bük dizlerini, avuçların yere gelsin. Nefes al, tek tek adımla arkaya sıçra ya da git. Ver nefesini, aşağı bakan köpek. Sık karnı, gel dümdüz plank. Ver nefesi, indir bedeni aşağıya. Al nefes, kobra, bastır omuzları iyice aşağıya. Ver nefes, aşağı bakan köpek. Dizlerini hafif bük, nefes alırken ellerine bak ve sıçra. Al nefesini. Ver nefes, ayakta kapan bacaklara. Nefes al, kollarla gökyüzüne doğru uza. Açıl geriye doğru. Nefes ver, eller kalbin önünde. Nefes al, bük dizlerini, sık karnını sandalye. Nefes ver, kapan bacaklara. Eller yerde, sıçra arkaya. Ver nefesini, aşağı bakan köpek. Sık karnı, gel dümdüz plank. Ver nefesi, indir bedeni aşağıya. Nefes al, bastır omuzlarını aşağıya, yukarı bakan ya da kobra. Nefes ver, aşağı bakan. Ellerin arasına bak, sıçra öne, al nefes. Ayakta kapan bacaklara ver nefes. Kollarla gökyüzüne doğru uza, al nefes. Açıl geriye doğru, ver nefes. Tekrar burada nefesini al. Nefes verirken kapan bacaklara. Nefes al, bük dizlerini, bastır omuzlarını aşağıya, sandalye. Nefes ver, kapan bacaklara. Sıçra arkaya, aşağı bakan. Sık karnı, gel dümdüz, plank. Ver nefesi, indir bedeni aşağıya, dirseklerini yapıştır iyice bedenine. Al nefes, kobra. Ver nefes, aşağı bakan. Nefes al, sıçra. Nefes ver, ayakta kapan bacaklara. Nefes al, eller kalbin önünde, bük dizlerini, sık karnı sandalye. Nefes ver, ayakta.
Nefes al, tekrar bük dizlerini sandalye. Nefes ver, ayakta kapan bacaklara. Nefes al, eller kalbin önünde, tekrar sandalye. Nefes ver, ayakta. Nefes al, bük dizlerini sandalye. Nefes ver, kapan bacaklara. Nefes al, sıçra arkaya, aşağı bakan. Sık karnını, yüksek plank. Tut nefesi. Ver nefesi, indir bedeni aşağıya. Ayaklarının üzerine yere bas. Dizler yerden yükselsin. Yukarı bakan da al nefesini. Aç bedenin önünü. Nefes ver, aşağı bakan. Sağ ayak büyük bir adımla öne gelsin. Sol ayak parmakları tamamen takılı. İki ayak parmakları da aynı yöne bakıyor. Al nefes, aç kollarını karşıya doğru. Nefes ver, eller yerde. Nefes al, sağ kol gökyüzünde, bakışın sağda. Nefes ver, sağ el yerde. Nefes al, sağ bacak gökyüzüne uzasın. Üç ayakla aşağı bakan. Nefes ver, aşağı bakan. Nefes al, sağ ayak büyük bir adım, sol ayak büyük bir adımla önde. Ver nefesini, sağ ayak parmaklarını tak iyice. Al nefes, kollar ve baş yükselsin. Göster göğsünü karşıya. Ver nefes, eller yerde. Al nefes, sol kol gökyüzünde. Ver nefes, indir. Al nefes, sol ayak gökyüzünde. Ver nefes, indir. Ellerin arasına bak, nefes alırken sıçra büyük bir adımla öne. Nefes ver, ayakta kapan bacaklara. Elleri kalbin önüne getir, bük dizlerini, sık karnı sandalye. Ver nefesini, yüksel ayakta. Tekrar al nefes, bük dizlerini sandalye. Ver nefes, ayakta kapan bacaklara. Nefes al, sıçra büyük bir adımla. Ver nefesini, aşağı bakan. Sık karnını, gel dümdüz, yüksek plank. Ver nefesini, indir bedeni aşağıya. Nefes al, yukarı bakan, dizlerini yerden yükselt, ayaklarının üzerini bastır yere. Omuzlarını bastır aşağıya. Nefes ver, aşağı bakan. Nefes al, sağ ayak büyük bir adımla önde. Al nefes, kolları aç göğsün iki yanında. Ver nefes, eller yerde. Al nefes, sağ kol gökyüzünde. Ver nefes. Al nefes, sağ ayak gökyüzünde. Ver nefes, indir diğerini yanına.
Nefes al, sol ayak gökyüzünde. Nefes verirken önde. Al nefes, kolları getir göğüslerin yanına, açıl kocaman. Ver nefes, eller yerde. Al nefes, sol kol gökyüzünde. Ver nefes, indir yere. Al nefes, sol ayak gökyüzünde. Ver nefes, aşağı bakan. Ellerin arasına bak, bük dizlerini sıçra öne. Nefes alırken nefes ver, ayakta kapan bacaklara. Başını önde rahat sarksın. İki dirsekten tut kollarla birbirine. Arka bacak kaslarını gerginleştir ve iki nefes sağa sola sallan. Önde hareketsiz bir hale gel. Nefes alırken aşağıdan yukarıya bütün omurların tek tek yükselsin. Ve nefes ver, kollar bedenin iki yanında. Ayak tabanların birbirine mümkün olduğunca yakın, bitişik olabilir ya da birbirine birazcık aralıklı olabilir ama çok birbirinden uzak değil. Nefes al, eller gökyüzüne doğru uzasın. Nefes verirken sol el sağ bileği tutsun. Sık karnını iyice. Al nefes, sol yanına doğru açıl, esnet yan kasları. Ver nefes, ortadasın. Omuzlarını sıkıştırma, aşağıya bastır, boyuna baskı olmasın burada. Al nefes, sağ yanına doğru uza. Ver nefes, ortadasın. Al nefes, geriye doğru uza. Ver nefes, ayakta kapan bacaklara. Eller yerde, sıçra aşağı bakan köpek. Ver nefesini. Sık karnı, gel dümdüz plank. Ver nefesi, indir bedeni aşağıya. Al nefes, ayaklarının üzerini güçlü bas, dizlerin yerden yükselsin yukarı bakan ve ver nefes aşağı bakan. Sağ ayak kocaman bir adımla önde. Al nefes, kollar göğsün yanında bir kanat gibi açılsın. Ver nefes, eller yerde. Al nefes, sağ kol gökyüzünde. Ver nefes, el yerde. Al nefes, sağ ayak gökyüzünde. Ver nefes, aşağı bakan. Sol ayak büyük bir adımla öne geldi. Al nefes, kollar bir kuş kanadı gibi açılsın. Ver nefes, eller yerde. Al nefes, sol kol gökyüzünde. Ver nefes, sol el yerde. Al nefes, sol ayak gökyüzünde. Ver nefes, aşağı bakan. Dizlerini bük, ellerinin arasına bak, nefes al, gel öne. Nefes ver, ayakta kapan bacaklara.
Bacaklarının arkasını gerginleştir. İki dirsek birbirini tutsun. Başın tamamen sallansın boşlukta. İki nefes sağa sola sallan. Ve ortaya geldin. Nefes alırken aşağıdan yukarıya bütün omurlar tek tek yükselsin. Ve kollar bedenin iki yanında. Tekrar. Nefes al. Ellerle gökyüzüne uza. Nefes verirken sağ el sol bileği tutsun. Omuzlarını aşağıya bastır, birazcık karnı sık. Boynunu sıkıştırma. Al nefes, sağ yanına doğru açıl. Ver nefes, ortadasın. Al nefes, sol yanına doğru açıl. Ver nefes, ortadasın. Al nefes, geriye doğru açıl. Ver nefes, ayakta kapan bacaklara. Eller yerde, aşağı bakan köpek sıçra arkaya. Sık karnını, ver nefes. Nefes al, gel dümdüz plank. Nefes ver, indir bedeni aşağıya. Nefes al, yukarı bakan ayaklarının üzerine bastır, dizler güçlü. Nefes ver, aşağı bakan. Sağ ayak büyük bir adımla önde. Al nefes, kanatlar açılsın yanda. Ver nefes, eller yerde. Al nefes, sağ kol gökyüzünde, bakışın sağ elde. Ver nefes, sağ el yerde. Al nefes, sağ ayak uzasın gökyüzüne. Ver nefes, indir. Nefes al, sol ayak bir adımla, büyük bir adımla önde. Nefesini ver. Al nefes. Kollar iki yana açılsın bir kanat gibi, göğsünü göster karşıya. Nefes ver, eller yerde. Nefes al, sol kol gökyüzünde. Nefes ver, indir. Nefes al, sol ayak gökyüzünde. Nefes ver, indir. Dizlerini bük, ellerin arasına bak, sıçra. Nefes ver, ayakta kapan bacaklara. Bacakların arkasını tamamen gerginleştir. Dirsekler birbirini tutsun. Başın boşlukta sallansın. Üst bedeni sağa sola salla. İki nefes. Ortaya geldin. Aşağıdan yukarıya bütün omurlar tek tek bir duvara yapıştırır gibi yükselsin. Ve kollar bedenin iki yanında açılsın.
Ayaklar birbirine yakın. Ayaklarını birbirine yapıştırabilirsin. Dene. Hangisi daha rahat ve güçlü hissettiriyorsa sana. Nefes al. Parmak uçlarından, el parmak uçlarından uza gökyüzüne. Nefes ver, eller kalbin önünde. Nefes al, sık karnı, bük dizlerini sandalyeye. Nefes ver, ayakta kapan bacaklara. Eller yerde. Sağ ayak kocaman bir adımda geride. Ayak parmaklarını güçlü bir şekilde tak. Al nefes. Yine kollarını aç göğsün iki yanında. Nefes verirken arkadaki ayak kırk beş derece dönsün. İkinci savaşçı. Nefes al. Öndeki diz gerginleşsin. Avuçlar birbirine dönsün, yüksel. Nefes ver, avuçlar yere dönsün. Bük dizi tekrar ikinci savaşçı. Sağ eli sağ beline götür, nefesini al. Nefes verirken öndeki diz hala bükülü, gel geriye ters savaşçı. Al nefes, tekrar ikinci savaşçı. Ver nefes, sol dirsek sol dizde, sağ kol kulağın yanında. Nefes al, öndeki diz hala bükülü, sol el yerde, sağ kol dümdüz gökyüzünde. Eller önde yerde, arkadaki ayak parmağını çevir. Nefes al, sol ayak gökyüzüne gitsin. Nefes ver, güvercin için bük dizi gel öne. Ellerini burada yumruk yap. Tam karşıyı göstersin yuvarlaklar. Göğsünü çıkar dışarıya, omzunu bastır aşağıya. Sadece sağ bacakta. Minicik bir hareket. Nefes al, dizini yerden yükselt, sık kalçayı. Nefes ver, indir. Avuçların yere tam bassın. Arkadaki dizini yerden yükseltirken nefes al, sol ayak gökyüzüne gitsin. Nefes ver, gel tekrar bük dizi öne güvercin. Nefes al, tekrar sol ayak gökyüzüne gitsin. Nefes ver, aşağı bakan. Nefes al, sık karnı, gel dümdüz plank. Nefes ver, indir bedeni aşağıya. Nefes al, yukarı bakan, bastır omuzlarını iyice, dizleri yerden yükselt. Nefes ver, aşağı bakan. Ellerin arasına bak, nefes alırken sıçra. Nefes ver, ayakta kapan bacaklara. Nefes al, ellerini kalbin önüne getir, bük dizlerini, sık karnını sandalyeye. Nefes ver, ayakta yüksel. Kollar bedenin iki yanında.
Şimdi diğer bacak için. Ayaklar birbirine yakın. Al nefes, kollar gökyüzüne uzasın, sık karnı. Ver nefes, eller kalbin önünde. Al nefes, bük dizlerini sandalye. Ver nefes, ayakta kapan bacaklara. Sol ayak kocaman bir adımda geride. Nefes al, eller göğsün yanında, aç göğsünü göster karşıya iyice. Nefes ver, sol ayak kırk beş derece dönsün, ikinci savaşçı. Sağ dizi önde bük, bakışın sağ elin parmaklarında. Nefes al, iki avuç tavana doğru yükselsin, öndeki diz gergin. Nefes ver, eller yere dönsün, sağ dizi bük, tekrar ikinci savaşçı. Al nefes, sol eli beline götür. Ters savaşçı, öndeki diz hala bükülü, gel geriye. Ver nefes, tekrar ikinci savaşçı. Nefes al, sağ dirsek sağ dize. Nefes ver, sol kol kulağın yanından uzasın. Nefes al, sağ el yerde. Nefes ver, sol kol gökyüzünde. Eller önde yerde. Arkadaki ayak parmağını çevir. Öndeki ayakla aynı yöne. Al nefes, sağ ayak gökyüzüne uzasın. Nefes verirken getir öne, bük dizi, güvercin. Ellerini yumruk yap, yuvarlaklar karşıyı göstersin. Kalçanı ileriye doğru uzat. Omuzlarını bastır aşağıya, göğsün geriye açılsın. Nefes al, sol dizi yerden yükselt, sık kalçanı. Nefes ver, indir. Avuçların yerde. Nefes al, sağ ayak gökyüzüne doğru uzasın. Nefes ver, gel tekrar güvercin. Nefes al, tekrar sağ ayak gökyüzüne uzasın. Nefes ver, indir diğerinin yanına. Avuçlarını yere güçlü bas, bük dizlerini, nefes al, gel büyük bir adımla öne. Nefes ver, ayakta kapan bacaklara. Nefes al, eller kalbin önünde, bük dizlerini sandalyeye. Nefes ver, yüksel güçlü bir karınla. Kollar bedenin iki yanında. Bedenini dinle. Kalp ritmini dinle. Birazcık bedeni ısıtıp güne enerjik başlamak için yumuşak bir kol bacak ısınma akışı. Ee, bu dersin önüne ya da arkasına meditasyon, seçtiğiniz meditasyon videolarından birini ekleyebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.